Arkadaşlar merhaba. Tamamen yerli üretim olan robiduino robot geliştirme kartını inceleyeceğiz. Ve bu geliştirme kartının sınırlarını zorlayacağız. Robiduck nokta com ekibi tarafından tasarlanan ve üretilen bu kartın diğer kartlardan bazı avantajları var arkadaşlar. O avantajlara değinmeden önce kutu içeriğine bakalım. Bir tane geliştirme kartı, bir tane kullanma kılavuzu, U S B kablosu, üç tane de klemens konnektör çıkıyor. Tek sayfalık olan bu kullanma kılavuzu kartı kullanmak için tüm bilgileri bize veriyor. Klemensleri hızlıca lehimliyorum ve hemen bu kartın özelliklerini incelemeye geçiyorum. RobiDuino gücünü Arduino Leonardo'nun üzerinde bulunan Atmega otuz iki U dört işlemci ve dört tane T B altı bin altı yüz on iki F N G motor sürücüsünden alıyor. Her bir motor sürücünün iki tane motor sürme kabiliyeti var. Dolayısıyla sekiz tane motor sürücü olduğundan bahsedebiliriz üzerinde. Ama iki tane motoru sürüyoruz. Neden iki tane motoru sürüyoruz? Kanal başına dört nokta sekiz amper gibi bir devamlı akım sağlama kapasitesi var bu kartın. Dolayısıyla bir nokta iki amperlik besleme kapasitesini dört katına çıkarmak için dört tane ikişer kanallı motor sürücü kullanılmış üzerinde. Şimdi Robiduino'ya daha da yakından bakalım. Bluetooth modüllerinde bağlayabileceğimiz bir U A R T girişi var. Motor sürücüden ve diğer giriş çıkış pinini kullanan modüllerden arta kalan pinlerimizi de burada on iki tane giriş çıkış pinini kullanabiliyoruz. Robot yarışlarında kullanmak üzere altı tane farklı mod belirleyebileceğimiz üç tane switch'imiz bulunmakta. Tüm Arduino'larda bulunan I C S P pinleri Robiduino'nun üzerinde de bulunmakta. RobiDuino aynı zamanda bir Arduino Leonardo yani Atmega otuz iki U dört işlemcisiyle çalışıyor. Robiduino'yu programlarken Arduino I D E'den Leonardo'yu seçmemiz gerekiyor. Kızılötesi modül girişi var. Bu giriş robot yarışmalarını başlatmak için kullanıldığı gibi robotumuzu uzaktan kumandayla kontrol etmemize de olanak sağlıyor. Kartımızı programlamak için mini U S B girişini kullanıyoruz. Birinci motoru bu konnektöre, ikinci motoru da bu konnektöre bağlıyoruz. Hem devreyi çalıştırmak için hem de motorlara güç vermek için bu konnektörü kullanıyoruz. yedi on dört volt arasındaki gerilimlerle çalışabiliyor. Kartın arkasında ise kullanma kılavuzundaki bilgilerin bir özeti var. Şimdi Robiduino'yu test etmek için bir proje yapalım. Projemizde gördüğünüz aracı kullanacağız. Bluetooth'la kontrol sağlayacağız ve on bir nokta bir voltluk yani üç S'lik bir LiPo pil kullanacağız. Ayrıca görüntüyü gözlüğümüze aktaracağız ve bir Android uygulaması yapıp kendi uygulamamızla aracımızı uzaktan kontrol edeceğiz.
Bu araba aslında bir uzaktan kumandalı araba ama ben içerisindeki kontrol kartını söküp robiduino ile değiştirmek istiyorum. robiduino ile de istediğim şekilde programlayabileceğim ve cep telefonundan kontrol sağlayabileceğim. Aracımızın tüm hazırlıkları bitti. Yola çıkmadan önce kısa bir bilgilendirme yapalım. Aksiyon kameramız burada. Aksiyon kamerasının görüntüsü gözlüğümüze aktarılacak. Gözlüğümüzde şu an böyle bir görüntü var. Kameranın önüne elimi sallıyorum. Gördüğüm kadarıyla klavyeyi gördüğüne göre önünü de görür biz sürerken. Bir tane uygulama yaptım. Uygulamada ileri geri ve sağ sol kontrolü var. Sağ solu ekranı çevirerek yapıyoruz. İleri geriyi de buradan yapıyoruz. Şimdi fazla vakit kaybetmeden hemen bu canavarı alıp yere koyup yola çıkalım.
Robiduino'yu birkaç saattir kullanıyorum. İlk izlenimimden bahsedeyim. Motor başına dört nokta sekiz amperlik akım sağlaması gerçekten inanılmaz. Motor performansını, robotun performansını doğrudan etki ediyor. Leonardo tercih etmeleri de bu robot kartı için gayet uygun olmuş. Eğer videoda gördüğünüz gibi hobi olarak Bluetooth kontrollü ya da N R F kontrollü araç yapmak istiyorsanız ya da performansı yüksek çizgi izleyen robot, sumo robot, yangın söndüren, engelden kaçan robot gibi motorla çalışan robot projeleriniz varsa RobiDuino robot geliştirme kartını rahatlıkla kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.